Kalp kırmanın bahanesi olur mu lan?
Yeter gari Emin.
Sen hiç konuşma Süleyman. Sen hiç konuşma zaten be. Ulan bütün bunları biliyordun da madem bunun suratına niye tüpürmedin sen? Niye çakmadın iki tane ağzına?
Emin bak bilmediğin şeyler var. Ne yaşadığımı bilmiyor.
Neyini bileceğim lan? Neyini bileceğim? Şu kızı düşürdüğün hale bak büyüyor be. Bir de utanmadan karşılama hazırlığı yapıyor biliyor musun? Utanmadan bak gari almış elin güvercin de karşına çık demiş. Bu yazıklar olsun lan sana. Senin gibi satıcım yok lan benim gari.
He, yeter lan gari. Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun lan? Ne acılar çektim biliyor musun lan sen benim? Her gün içim parçalanıyor lan benim. Beni nasıl bir ateşe attığınızı biliyor musun lan? Konuşmak kolay tabii değil mi? Yargılamak kolay değil mi lan? İsmail'i kim biliyor lan? Kim biliyor lan İsmail'i? İsmail!